Şeytan yirmi sene boyunca Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine hizmet ediyor. Videonun sonundaki şeytanın hilesi sizi çok şaşırtacak. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce Allah rızası için yorumlara Sübhanallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir gün melun şeytan Cüneyd-i Bağdadi'nin huzuruna bir hizmetkar kılığında geldi. Efendim, feyiz ve bereketlerinizden istifade etmek için geldim. Lütfen kabul buyurun dedi. Hazret bu isteği kabul etti ve şeytan tam yirmi sene boyunca ona hizmet etti. Ancak bu süre zarfında bir kere bile vesvese veremedi. İblis sonunda dayanamayarak, "Ey üstadım, beni tanıyor musunuz?" dedi. Cüneyd-i Bağdadi ise, "Ben seni ilk geldiğin gün tanımıştım, sen iblissin" diye cevap verdi. Şeytan bu cevabın ardından, "Ey Cüneyd, ben senin kadar yüksek makama kavuşmuş olan bir zat daha tanımıyorum" dedi. Ancak evliya şeytanın bu hilesini fark etti ve "Ey melun, hemen defol git. Şimdi de beni kendimi beğendirmek ve mahvetmek mi istiyorsun? Bu çirkin maksadına kavuşamayacaksın. Haydi defol" diyerek şeytanı kovdu.